Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size günde 16 lira nasıl kazanırsınız size ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk uygulamamız Metamask. Hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Metamask'ın kurulumunu da bu videoda göreceksiniz. Metamask arkadaşlar Play Store ya da App Store'dan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra aç diyorum arkadaşlar. Karşıma böyle bir ekran geldi. Get Started dedim arkadaşlar. Yeni cüzdan oluşturacağım. Create New Wallet dedim. Anlıyorum dedim arkadaşlar. Buraya şifre belirlememi istiyor. Şifremi belirliyorum. Arkadaşlar beni hatırla dedim. Şu tiki şey yaptım. Şifrenizi arkadaşlar şuraya basarak da görebilirsiniz. Create Wallet dedim arkadaşlar. Cüzdan yaratılıyor. Start dedim. Start dedim arkadaşlar tekrardan. View dedim. Arkadaşlar burada bana Trust Wallet'tan da bildiğiniz gibi 12 tane kelime veriyor. Bu 12 kelimenin arkadaşlar ben şöyle bir resmini alayım. Bu cüzdanı tabii ki de kullanmayacağım. Size göstermelik amaçlı söylüyorum. <clears throat> Complete backup dedim arkadaşlar. Done dedim. I'e göre bastım, yani o mavi işarete bastım. No thanks dedim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan şurada gördüğünüz 3 çizgiye basıyoruz. 3 çizgiye bastıktan sonra burada settings var. Settings kısmına geldik. Burada networks var arkadaşlar. Networks'e bastık. Add network dedik arkadaşlar. Network name diyor. Telefonumun sesini kapatayım. Arkadaşlar network name diyor. Network name'den size aşağıda vereceğim şeyleri aynı şekilde kopyala yapıştır yapıyorsunuz arkadaşlar. Network name RPC URL 56 BNB 56 büyük harflerle BNB kopyala. Arkadaşlar videonun altındaki açıklamalar kısmında size bunları tek tek ver arkadaşlar, ya da siz burada videoyu durdurup benim bu yaptığım işlemleri siz de yapabilirsiniz. Add butonuna tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Smart Chain ağında. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradaki 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan browser var arkadaşlar. Tarayıcı var yani. Oraya tıkladık. Arkadaşlar size vereceğim linki şu en üst kısmı arkadaşlar kopyalıyoruz. CTRL V dedim.
Arkadaşlar sitemize girdik. Buradan Connect Wallet dedik. MetaMask'ı seçtik. Connect dedik arkadaşlar. Back home. İnternetimin yavaşlığından galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim cüzdanım buraya geldi. Arkadaşlar şimdi şuradaki 3 çizgiye tıklıyorum. Buradan Free BSW diyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan direkt Harvest'a tıkladım bir kere. Ben robot değilim dedim. Buradan arkadaşlar motosiklet diyor. Doğruladım. Motosiklet. Park metre. Arkadaşlar bunu yaptım. Harvest'a bastım. Sign in dedim. Arkadaşlar az önce MetaMask'ta şöyle bir hatayla karşılaştım. Gördüğünüz gibi senin IP'in kullanılıyor diyor. Yani arkadaşlar ben size bunu daha önce göstermeden önce Trust Wallet'tan bir yapayım demiştim. Trust Wallet'ta arkadaşlar bazı arkadaşlar hata aldığından dolayı MetaMask kullanmayı önerdiler. MetaMask'ta böyle bir sorun olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar MetaMask'a kaydımızı yaptık. Ondan sonra ben şöyle bir MetaMask'a tekrar giriş yapayım. Buraya yükledim arkadaşlar. Web sitesinden giriyorum ben. Aynı mantık arkadaşlar ikisi de. Yani bilgisayardan da Chrome uzantısından. Arkadaşlar telefonda burada 3 çizgi dedik ya. Burada da Biswap'ın sembolü var arkadaşlar. Buradan aşağı geliyoruz. Free BSW diyoruz arkadaşlar. Mantık aynı. Buradan yine Harvest diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çekim için ağ ücreti 0.2 Biswap token arkadaşlar. Yani siz bunu yine de bir Biswap'a tamamlayın. Günde bana arkadaşlar burada bir Biswap çektiriyor. Arkadaşlar şimdi Biswap'ın değerine bakalım. Arkadaşlar bir Biswap 1.97 dolar ediyormuş arkadaşlar. Hemen ben şuradan 1.97 çarpı 8.5 arkadaşlar 16 lira yapıyor. Yani günlük buradan 16 lira kazanabiliriz. Arkadaşlar Biswap'ın burada değerini de gördük. Arkadaşlar burada maksimum arzına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da 700 milyonluk bir arzı var. Ben size launch pool ya da farm kısmını göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim de bu konuda bir detaylı bir bilgim yok. Biz arkadaşlar sadece ilgilendiren kısmı dediğim gibi bu airdrop kısmı. Arkadaşlar burada yani isteyen 0.21 olduğunda da çekebilir arkadaşlar. Çünkü 0.2'si ağ ücretine gidecek arkadaşlar.
Yani ben hemen erken çekmenizi tavsiye etmem. Zaten bize burada arkadaşlar belirttiği gibi günde bana bir biswap çektiriyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşınızı nasıl davet edersiniz? Arkadaşlar burada referans linkiniz var. Bu referans linkini kopyalıyorsunuz. Arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Videonun ilk dakikalarının da bahsettiğim gibi yani arama yerine kendi referans linkinizi arkadaşlarınız yapıştırırsa %10 onlardan gelir sağlıyorsunuz arkadaşlar. %10'luk bir gelir. Arkadaşlar daha önce de tanıttığım BNB Valve sistemi benzerinde yani arkadaşlar bu sistem. Arkadaşlar kanalımıza geldik. Videolar dedik. 262 abone olduk bu arada. Arkadaşlar şurada belirttiğim gibi Trust Wallet ile günde 37 TL kazan videomda aynı mantıkla arkadaşlar BNB Valve diye bir sistem vardı. Bu sistemde arkadaşlar her 5 dakikada bir claim yapıyorduk. Arkadaşlar bizim burada claim süremiz 30 dakika. Bir saatte 2 kere claim yapabileceğiz arkadaşlar. BNB Valve'de bu 12 idi arkadaşlar bu süre. Yani bizim için de daha iyi olur. Arkadaşlar bunun süresinin ne kadar olduğunu ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar şuraya baktığımızda limit sınırlı teklif diyor yani arkadaşlar burada da. Yani ona göre erken girmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdilik değeri 1.97 dolar. Kendi tokeni C2 gibi olur. Belki 40 dolara kadar çıkabilir yani. Ben yine de alacağım, cüzdanımda tutacağım yani arkadaşlar. Yani bu bedava verdiği kısımdan. Diğerlerine tam detaylı olarak bilmiyorum. Biz sadece bu bedava kısmıyla ilgilenelim arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi kanalımızda da artık biz yatırım sistemlerini falan kesinlikle tanıtmayacağız artık. Çünkü 3 tane yatırım sistemi tanıttık. 3 tane yatırım sistemi de arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Yani dibe vurdu arkadaşlar. Yani dolandırıcı çıktı çoğu. Yani gördüğünüz gibi şu. Yani sevindiğim bir nokta şu arkadaşlar. Biz zamanda bu videoları çektiğimizde yani kanalımızda yeteri kadar abone yoktu ve hiç kimse de katılmadı arkadaşlar bu yatırım sistemine. O yönden biz yani şanslıyız arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi arkadaşlar oyun oynayarak para kazanabileceğiniz videolar, token airdropları, yani borsa tanıtımları, bu tarz şeyleri paylaşmaya ağırlık göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Takıldığınız ya da yapamadığınız yer olursa Telegram grubumuzda buluşalım arkadaşlar. Son olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben daha önceden bir tane IP ile girdim dedim ya arkadaşlar, yani Trust Wallet ile. Arkadaşlar bu aynı evdeyseniz ve bir modeme bağlıysanız arkadaşlar onunla da sıkıntı olacaktır arkadaşlar. Çünkü ben daha önceden de yani videoyu durdurdum, bekledim. Telefonlarımdan girmeyi denedim arkadaşlar. Yine aynı hatayı verdi. Yani tek bir tane cüzdanla girin. Başka bir tane telefonunuz mu var arkadaşlar? Mobil veriyi açın, mobil veriden girin. Wi-Fi'de sıkıntı oluyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bol kazançlar.